Hepinize hoş geldiniz diyoruz. Bugün sizlerle birlikte sosyal bilgiler dersinin ilk videosunu beşinci sınıfta canlı yayında birlikte yapalım istedik. Ve bugün sizlerle birlikte hem gruplar konusunu hem roller konusunu çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Canlı yayınımızda kimler kimler var? Melike Özdağ burada, Ayşegül Çeviker burada, Hayriye Oruç burada, Yiğit Buğra Çınar burada, Aziz Güler burada, Eymen Parlar burada. Herkes burada. Herkes çıldırmış durumda. Herkes çok güzel hediyelerimiz var bu arada. Arkadaşlar onu da söyleyelim. Birazdan hediyelerimizi de söyleyeceğiz. Tonguç Cup ödüllerimiz var. Çok güzel ödüllerle harika bir şekilde sizlere süper ödüller vereceğiz. Nedir bu ödüller? Hemen birazdan söyleyeceğim. Ama canlı yayınımıza başlamadan önce iPhone on altı Pro gibi ödüllerimizi söylemeden önce bugün ne işleyeceğimize isterseniz hemen şöyle bir bakalım. Emoji, Mehmet Usta, Fuat Aydın, Salih Ata, Ömer Edis, Dilşah Gümüş, Ecrin'miş adı. Veyahut da işte kimler, Nurhan Göl burada, Mustafa Bozkurt burada, Gökçe burada. Hepiniz harikasınız arkadaşlar. Öğreneceğimiz konu var ya, dünyanın en kolay konusu. Geçen sene sosyal bilgiler öğretmenleri tarafından en kolay konu seçildi. O kadar lezzetli, o kadar keyifli, o kadar güzel bir konu. Peki ne öğreneceğiz hocam? Yani bir resimler çizmişsiniz. Burada işte yapay zekadan bazı çıktılar almışsınız ama bu konu nedir derseniz hemen söylüyorum arkadaşlar. Hepimizin, hepimizin yani şu anda bizi canlı yayında izleyen Ali Kurt'un da ya da işte İlknur Gürbüz'ün de ya da Melodi Masal'ın da herhangi birimizin hiç fark etmez. Okulda başka bir rolü var. Atıyorum evde başka bir rolü var. Arkadaşlarının yanında başka bir rolü var. Ee, diyelim ki maç yapıyorsa halı sahada başka bir rolü var. Yani herkesin rolleri farklı, farklı farklı yerlerde farklı farklı rollere sahip. Bir de tabii ki bu rollere bağlı olarak farklı farklı e, sorumlulukları, görevleri var. Mesela diyelim ki okulda sizin göreviniz öğrenci olmak, ödevlerinizi yapmak, okul sıra araç gereçlerini korumak. Ama evde öyle bir şey yapmak zorunda değilsiniz. Okulda yaptığınız ödevleri evde yapmak zorunda değilsiniz. Yani anneniz gelip de size bugün verdiğim ödevler diyemez. Öğretmen veriyor ödevi. Ama evde işte odamızı temiz tutmak ya da işte e, annemize ve babamıza bazı işlerde yardım etmek gibi bazı sorumluluklarımız olabilir. Yani okulda ve evde farklı sorumluluklarımız ve farklı rollerimiz var. İşte bugün öğreneceğimiz konu da bu kadar keyifli, bu kadar lezzetli bir konu. Mesela buradaki hanımefendi bazen anne oluyor, bazen başka bir çocuğa yardım ediyor, orada doktor oluyor. Bazen başka birine yardım ediyor. Farklı farklı görevlerde insanlar bulunabiliyor. Ama herkesin dahil olduğu gruplar ve bu gruplardaki roller arasındaki ilişkileri çözümleyeceğiz. Yani esasında dünyanın en kolay konusu ama burada havalı gözüküyor. Öğrenme çıktıları, dahil olduğu gruplar ve... Ne diyorsunuz hocam? Bunlar çok basit şeyler diyeceksiniz. Temel kabullerimiz, bunu zaten geçen senelerde de benzer şeyleri öğrenmiştik. Öğrencilerin grup, grup çalışması, rol, iletişim, işbirliği, hak, sorumluluk. Mesela hak neydi bizim? Herkes yazsın mesela haklarımız nelerdir? Herkes bizim haklarımızı söylesinler bakalım. Kimisi oyun oynama hakkımız var diyebilir. Kimisi gezme tozma hakkımız var diyebilir. Bakalım haklarımızı gerçekten biliyor musunuz? Şu anda Beril Beken, Seren, Dodimen, Melisa Kayagil, Hızılçıta Elif. Bunların her biri Hızılçıta Elif. Yazsınlar bakalım, madem haklarımızı biliyor musunuz? Sorumluluklarımız yani ödevlerimiz, görevlerimiz var. Kültür, yardımlaşma ve dayanışma kavramlarına ait temel bilgilere sahip olduğu kabul edilir diyor. Bunları geçen senelerden bildiğinizi kabul ediyorlar. Ama şimdi biz bugün sizlerle birlikte birey konusunu, kurum konusunu, rol, sorumluluk, grup, sosyalleşme ve hak konularını öğreneceğiz. Bu arada, bu arada sizler cevaplarınızı yazarken ben de hemen duyurumuzu yapayım. tonguçCUP birinci sezon başladı. Tonguç Akademi nokta com'da, Tonguç Akademi nokta com'da arkadaşlar takımınızı belirliyorsunuz. Çok güzel görevleriniz var. Bu görevleri tamamladığınızda, yani nedir görev? Birincisi kanalınıza abone olup bu videoları izlemek. Sonrasında dersimizin sonunda sizlere vereceğimiz meydan okuma testine katılmak ve onları T A S uygulamasına girmek. Bir de biliyorsunuz ki sene boyunca sizlerle birlikte sıfırdan beş hazırlık setimizden ve Dinamo setimizin içerisinde yer alan sosyal bilgiler kitabımızdan ödevler veriyoruz. Bu ödevleri de tamamladığınızda ödüllerimizi söylüyorum hazırsanız arkadaşlar. Ödülümüz geliyor. Nerede hatta şöyle bir tane ödüllerimiz geliyor. Arkadaşlar tonguçCUP ödüllerimiz birinciye iPhone Pro veriyoruz arkadaşlar. iPhone Pro gerçekten güzel bir telefon diye düşünüyorum. Aynı zamanda sizlere başka ödüllerimiz de var. Nedir o ödüllerden bir tanesi de? İkinci, üçüncü tablet hediyemiz var arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, onuncuyu da dersleri güzel güzel dinlesin, şarkıları güzel güzel dinlesin, videoları güzel güzel öğrensin diye kulaklık ediyoruz. Dolayısıyla Tonguç Cup'ta altıncı sınıfta öğrencilerimizin her biri için gerçekten çok güzel ödüllerimiz var. Mutlaka sizler de bu ödevleri, bu ödülleri almak için lütfen güzel bir şekilde hem hazırlık setimizin içinde yer alan hem de Dinamo setin içerisinde yer alan ödevleri güzel güzel yapın. T A S uygulamasına girin ve ardından da mükemmel bir şekilde Tonguç Cup'ta ödüller kazanın arkadaşlar. Evet, şimdi o zaman canlı yayınımıza başlamadan önce e, arkadaşların yorumlarına bakalım. Ne demiş mesela? E, haklara yazmışlar mı? İfadelerimizi belirtme hakkı demiş Ceylin. Tebrik ediyoruz Ceylin'i. Tebrik, Ceylin'i alkışladık ve hadi bakalım dersimize başlayacağız. Intromuz girsin ve canlı yayınımıza güzel güzel başlayalım. Hadi bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar öğreneceğimiz konu çok basit demiştik zaten. Çok keko, çok kolay demiştik. Sizler de çok güzel bir şekilde öğreneceksiniz. Buradaki anahtar kavramlar önemli. Neden? Sınavlarımızda bunlar çıkacak. Dolayısıyla birey, kurum, rol, sorumluluk, grup, sosyalleşme, hak nedir? Net bir şekilde bilmemiz lazım ki dersin sonunda kaçırmayalım. Şimdi toplumu oluşturan insanlardan her birine birey denir. Sizler birer bireysiniz. Beril Beken bir birey, Aziz Güler bir birey, Erva okul birincisiymiş bir birey, Nurhan Göl, Derin Çiçek Kurumlu, Beril işte Eymen Parla, her biriniz, İlknur Gürbüz, her biri, bak barınma hakkı diyor İlknur, tebrikler. Bunların her biri arkadaşlar, her birimiz bireyiz, tamam. Bireyin içinde yaşadığı toplumun bir üyesi olma sürecinde sosyalleşme denir. Şu anda bizler sosyalleşiyoruz. Mesela bazen ya arkadaşlarımıza yan yana gelip sosyalleşiriz. Bazen sınıfta sosyalleşiriz. Şu anda YouTube'da canlı yayınımızda beşinci sınıf öğrencilerimizle birlikte sosyalleşiyoruz. Bireyin katıldığı ilk sosyal grup ailedir. Niye? Gerçekten de doğduğumuzda ınga diyoruz ve annemiz bizi alıyor. İlk defa katıldığımız grup bir aile oluyor. Demek ki burada Birey konusunu öğrendik. Hepimiz bir bireyiz. Aynı zamanda sosyalleşiyoruz. Farklı farklı toplum bir üyesi oluyoruz. Ve ilk grubumuz da aile. Farklı farklı gruplarımız olabilir. Mesela WhatsApp grubumuz olabilir, sınıf grubumuz olabilir, okul grubu olabilir, halı saha grubu olabilir. Ben mesela şu an iş yerinde arkadaşlarımla, takım arkadaşlarımla grubum var. Aynı zamanda işte ee, okuldaki başka bir şeyin işte Kızılay grubu olabilir. Farklı farklı gruplar olabilir. Ama bizim ilk katıldığımız grup, ilk sosyal grup işte e, WhatsApp'a da, da, gruba dahil olmuş gibi düşünün. Sosyal grubumuz aile. Toplumsal yarar sağlamak veya bir ürün üretmek amacıyla oluşturulmuş yapılara da kurum denir. Mesela okul bir kurumdur. Hastane bir kurumdur. Veyahut da postane bir kurumdur. Başka ne diyebiliriz? İşte yemekhane bir kurumdur. Üniversite bir kurumdur. Bunların her biri bir kurumdur. Dolayısıyla burada kurum kelimesinin anlamını hop çikilop öğrenmiş olduk. Başka kurumlara örnekler var mı? Onları da belki bekleyelim arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz gruplar ve rolleri. Toplum içinde ortak hedef ve değerler olan insanlar grupları meydana getirir. Mesela aile bir grup, anne baba çocuk, akrabalar, okul. Bunların her biri bir grup. Bireyin ait olduğu grup ve kurumlarda üstlendiği görevlere ise rol diyoruz. Sizler okuldaki rolünüz öğrenci olmak. Ailedeki rolünüz çocuk olmak. Ne bileyim basketbol takımındaki rolünüz, basketbol takımı bir gruptur. Oradaki rolünüz diyelim ki basketbolcu olmak. İşte ileride oynayabilirsiniz, geride oynayabilirsiniz. Futbol takımındaysanız defansta olabilirsiniz, kaleci olabilirsiniz, savunmada olabilirsiniz, ileride oynayabilirsiniz, hiç fark etmez. O zaman burada biz rol ve grup kelimesini bir kez daha tekrar etmiş olduk. Rolde öğrendik. Hepimiz bir bireyiz. Bireyler toplum içinde farklı farklı süreçlere katılabiliyor, sosyalleşebiliyor. Aile bir grup, okul bir kurum. Rolümüz de okuldaki öğrencilik bir rol. Devam ediyoruz. Hatta bunları yazalım bak. Ben bir bireyim. Birey dediği şey insan yani. Anlaştık mı? Grup dediği şey mesela aile, takım. E, kurum dediği şey neydi? Okul mesela. Okul, hastane dedik. Başka rol dediği biz öğrenciyiz mesela. Öğrenciyim. Sizin en büyük rolünüz öğrencilik. Benim en büyük rolüm öğretmenlik mesela gibi. Şimdi toplumdaki rollerimiz ikiye ayrılıyor. Bir doğuştan sahip olduğumuz roller. Yani doğar doğmaz sahip olduğumuz roller var. Mesela kardeş olarak doğuyoruz. Eğer kardeşimiz varsa ilk çocuk değiliz. Evlat oluyoruz. Direkt anne babamızın evladı oluyoruz. Dedemizin torunu oluyoruz. Ama sonradan sahip olduğumuz roller var. Sonradan öğrenci olabiliyoruz. Basketbolcu olabiliyoruz. Futbolcu olabiliyoruz. Sınıf başkanı olabiliyoruz. Mesela herkes ileride sahip olmak istediği, e, sonradan sahip olmak istediği rolleri yazsın. Kimler ne istiyor e, bize yazabilirler. E, bakalım e, Alan gibi oldu hocam diyor. Alan ne anlayamadım. <laughs> Bunu arkadaşlarımız her biri yazsın. Yeni müfredat kitabı dijital değil mi demiş. Evet, sıfırdan yeni e, hepsi dijital arkadaşlar. Bizim bütün kitaplarımız dijital. Arkadaşlarımız sormuş. Yeni müfredatta tam uygun bir şekilde yüzde yüz yepyeni yapay zeka destekli bir şekilde sıfırdan beşe sözel ve sayısal kitaplarımız hazır. Burada konuları yepyeni bir şekilde anlattık sizlere ve bu fijital demek. Ne demek fijital? Yani hem böyle evde böyle kitaptan da çözebiliyorsunuz. İsterseniz tabletinizden, bilgisayarınızdan, telefonunuzdan çözebiliyorsunuz. Dijital de çözebiliyorsunuz. Dolayısıyla bizim bütün kitaplarımız dijital. Şimdi Doğuştan sahip olduğumuz rolleri zaten biliyorduk. Sonradan sahip olduğumuz rollere mesela kimler e, neler yazmış bakalım mesela. Hemşire demiş mesela. Kim demiş hemşireyi? Naziye Kaya, Neziye Kaya. Harika, mükemmel bir isim. Mehmet Ali Haktar öğretmen demiş. Harikasın Mehmet Ali. Her şeyde birinci olmak demiş Samet. Yani bu da olabilir. Her şeyde birinci olursan güzel, o da güzel bir şey. Kübra Örk de öğretmen olmak istiyormuş. Harikasınız arkadaşlar. Öğretmenlik çok güzel meslek. Ben de küçükken öğretmen olmak istiyordum. Öğretmen oldum, çok mutluyum. Sizleri de çok seviyorum. Şimdi birden çok grupta aynı anda birden fazla role de sahip olabiliyoruz. Mesela bir e, bu adam mesela ailesi de baba. Hastanede doktor olmuş ama amatör futbol takımında da bir forvet olarak oynayabiliyor. Hatta aynı adam olduğu belli olsun diye hepsini aynı bıyığı yapalım ki karışmasın. Mesela burada baba, burada doktor oluyor mesela, tamam mı? Aynı adam. Burada da futbolcu oluyor bak. Aynı adam burada futbolcu oluyor. Hatta şöyle bir de gözlük atalım. Şöyle havalı bir gözlük atalım adama. Bak, burada baba. Ben babayım. Ben sizin babanızım diye çıkıyor. Burada ben doktorum diyor. Doktor diyor. Burada hemşirelere veya hastalara ben sizin babanızım diyemez. E, futbolcu olduğu zaman da e, tabii ki bu sefer ben babanızım, ben doktorum diyemez. Orada maçını oynayacak. Geç defansa geçecekler, savunmaya geçecekler. Yani birden çok grupta aile, hastane, takım aynı anda birden fazla role de sahip olabiliyoruz. Yani bu adam mesela evde çocuğu hasta olsa ben babayım, hayır hayır ben doktorum, doktor değilim demeyecek. Babalık rolü yanında doktorluk rolü de olacak. Veyahut da halı sahada arkadaşlarıyla maç yaparken bir şey olsa e, tabii ki orada doktorluk rolü de girecekler. Yani insan birden fazla role sahip olabiliyor. Şimdi yasal veya toplumsal olarak bireylere tanınan yetki ve kazançları da biz hak diyoruz. Yetki ve kazançlarımız. Mesela okuldaki haklarımıza baktığımızda düşüncelerimizi özgürce ifade edebiliyoruz. Düşüncelerimizi ifade etmek diyebiliriz. Güvenli ve sağlıklı bir okul ortamında bulunabiliyoruz. Çok şükür okulumuz güvenli. Okuldaki sosyal faaliyetlere katılabiliyoruz. Ama bunlar haklarımız. Derslerimizi dinleyebiliyoruz. İşte teneffüse çıkabiliyoruz. Ama bireylerin yaptığı davranışların sonuçlarını üstlenmesine de sorumluluk diyoruz. Mesela bunlar da sorumluluklarda sanki ödev gibi ya da görev gibi düşünebiliriz. Mesela okula zamanında gelmek bir görev. Ödevlerimizi zamanında yapmak bir görev. Okul eşyalarını korumak bir görev. Başka sorumluluğa örnek olarak ne verebiliriz? Ee, kimler yazacak? Ee, mesela Meryem İbret, hocam öğretmen olmak istiyorum demiş. Harikasın Meryemciğim. Ama görevlere yani sorumluluklara da örnek vermenizi istiyoruz. O zaman e, sorumluluk ödevlerini yapmak yazıyorum buraya. Ödevlerimizi yapmak da sorumluluk olmuş oluyor. Hak da mesela ders dinlemek. Ders dinleme hakkımız var. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi hepsini bitirdik esasında. Konumuz bitti. Bu kadar keyifli, bu kadar lezzetli. Şimdi bu arada kimler yazmış? Ee, şoför e, diyenler var. Pilot olmak isteyen Aziz Güler var. Ödev yapmak tamam Sinan Güler ama onu yazıyor. Başka bir şey. Başka bir şey yazman lazım. Başka bir şey yazman lazım. Evde odamı toplamak demiş ama o da okuldaki değil. Okulda istiyorum. Ha, Kadir Gaming çok güzel söylemiş. Derse zamanında girmek. Çok güzel. Aferin Kadir. Derse zamanında girmek çok güzel bir sorumluluk. Şimdi rollerimiz ailede, okulda, çevrede değişebiliyor. Ailede evlat olabiliriz, kardeş olabiliriz, sorun olabiliriz. Buna göre haklarımız da var, sorumluluklarımız.
Okulda öğrenci olabiliriz, sınıf başkanı olabiliriz. Haklarımız da var, sorumluluklarımız da var. Az önce Kadir Gaming'in söylediği gibi derslere zamanında girmek tam güzel o zaman da olmuş oldu. Bu sayfa çıkmadan Kadir bildi, aferin. Çevrede biz bir müşteri olabiliriz, yolcu olabiliriz. Düşüncelerimizi özgürce ifade ettiğimiz gibi insanlara da saygılı olmamız gerekiyor. Bakın, özgürüz evet. Düşüncelerimizi özgürce ifade edebiliriz ama başkasının özgürlüğüne de zarar vermememiz gerekiyor. Yani ben özgürüm, sen dangozsun. Ya bir dakika, sen bana dangoz diyemezsin ki. Bir şekilde sohbet edebiliriz, tartışabiliriz ama bu şekilde insanlara hakaret etme özgürlüğün yok. Şimdi bir işi sonuçlandırmak için neyin ne zaman yapılacağının önceden düzenlenmesine plan diyoruz. Aa, biz bunu bilmiyorduk. Herhalde biliyoruz, plan ya. Plan bir şeyi ne zaman nasıl yapılacağını önceden belirlemek. Yani mesela diyelim ki derslerimiz var. Şöyle bir plan yapayım size, bakın çok güzel bir plan yapayım. Derslerimiz nedir mesela? Türkçe. T yazıyorum buraya. Matematik M yazıyorum. Fen F yazıyorum mesela. Diyelim ki üç tane ders yaptık. Sonra günlerimiz var. Nedir? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar ders çalışmayalım diyelim ki. Hop, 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 hop buraya ayırdık. Cumartesi, pazar ödevlerimizi yapıyoruz sadece. Şimdi bizim Türkçe'de matematik ve fen derslerimiz var ya. Buraya biz pazartesi günü Türkçe'den ne yaptığımızı yazabiliriz mesela. Buraya yazdık. Matematikten bir şey yapmadık, fenden bir şey yapmadık diyelim ki o gün. Bunları boş bıraktık. Ya al sana bir plan. İşte planlı çalışmak zamanı verimli kullanmamızı, zamandan tasarruf etmemizi ve başarılı olmamızı sağlar. Gerçekten insanların günlük, haftalık, aylık ve yıllık planlarının olması ona başarılı başarı kazandırıyor. Mesela gün içerisinde telefonunuza ya da işte bir kağıda işte bugün teyzeme gideceğim, işte arkadaşımla buluşacağım, işte ödevlerimi yapacağım, kitap okuyacağım diye yazın. Sonra bunları yaptıkça böyle tikler atın, inanılmaz rahatlıyorsunuz ve inanılmaz düzenli bir şekilde boş zamanınız artıyor. Kişisel zamanımızı belirlerken nelere dikkat etmeliyiz? Oyun oynama tabii ki. Yani oyunları hepimiz oynuyoruz maalesef. Roblox'tur, Brawl Stars'tır, Minecraft'tır, ıvırdır, zıvırdır. Ben hiçbirini bilmiyorum ama isimlerini biliyorum. <laughs> Oyun oynamak en büyük hakkımız. Oyun oynayacağız tabii ki. Dışarıda arkadaşlarımıza maç yapacağız, arkadaşlarımızla buluşacağız. Çok güzel oyunlar var. Ders çalışmak, hmm, ders çalışmak da önemli. Niye? Çünkü tabii ki on saat ders çalışılmaz ama on saatte oyun oynanmaz. Birazcık ders, birazcık oyun. Mesela şu anda sizler ders çalışıyorsunuz. Şu anda YouTube'da bizi izlerken hem ders çalışıyorsunuz hem de canlı yayında bizle beraber sosyalleşiyorsunuz. Kitap okumak çok değerli, bunu her zaman söylüyoruz. Hem hayal gücümüzü geliştiriyor hem dilimizi geliştiriyor. Uyku da önemli. Aile ve arkadaşlarıyla nitelikli zaman geçirmek. Bu da önemli. Yani büyüklerimiz oturduğumuz zaman elimizde telefon olduğu zaman bu nitelikli değil. Telefonu bırakıp nasılsın anne, nasılsın baba, nasılsın teyze, nasılsın hala, amca, yenge, babaanne, dede fark etmez. Kitle iletişim araçlarını kullanma durumlarına dikkate almamız gerekiyor. Bazen televizyonun karşısında, bilgisayarın karşısında, sosyal medyanın karşısında maalesef çok fazla zaman harcayıp e, kişisel zamanımızı çok kötü değerlendirebiliyoruz. Şimdi o zaman çok güzel bir şekilde dersimizin sonuna geldik ama Tonguç Cup'taki ödüllerimizi bir kez daha hatırlatmak istiyorum ödevleri vermeden önce. Birinci iPhone Pro, ikinci, üçüncü tablet, diğer öğrencilerimize de çok güzel bir şekilde kulaklık hediye ediyoruz. Peki bunun için yapmamız gereken nedir? Ee, sınıfımızdaki videoları izlemek, şu anda bulunduğunuz beşinci sınıf kanalındaki videoları izlemek. Zaten kanalımıza abonesiniz.
Videonun sonunda üç soruluk meydan okumamız var. Şimdi birazdan bu meydan okuma testimiz var. Ödüllü sorudan önce meydan okuma testi gelecek. Onu ücretsiz, rahatlıkla ücretsiz bir şey yapabilirsiniz. Aynı bu videoyu nasıl ücretsiz izlediniz, onu da ücretsiz bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Soruları, meydan okumayı yapıyorsunuz. Nereye? T A S uygulamasını yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra da tabii ki burada size verdiğimiz ödevleri, yani sıfırdan beşedeki ve Dinamo'daki ödevleri tamamladığınızda, mintoş mintoş ödevleri bitirdiğinizde çok güzel bir şekilde Tonguç Cup'ta başarıdan başarıya koşuyorsunuz. Canlı yayınımız bitti. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kısa, mintoş, kolay bir konu olduğu için bugün kısa bir canlı yayın yaptık. Hadi bakalım diğer derslerimizde görüşmek üzere. Ee, önce meydan okuma testi, sonra da ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz.